Hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda fotoğrafa ışık efekti, yani farları, sisleri yanıp sönmeyi nasıl yapıyoruz onu gösteriyorum sizler için. Yani çok isteyen soranlarınız olmuş öğrenmek için. Ben Shop ile yapıyorum. Photoshop programı kullanıyorum ve Bandicam kullanıyorum. Yani bu işi yaparken siz de kullanabilirsiniz. Yararlı olur diye düşünüyorum. Videoyu dikkatli izleyin. Faydalı olacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce videoyu alttan beğenip kanalıma abone olursunuz. Teşekkür ederim. Bu tarz daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoyu alttan beğenelim arkadaşlar. Yorumda belirtelim. İlk önce farlardan başlıyoruz. Bir tane katman oluşturduk. Fırçamızı aldık. Fırçayı gördüğünüz gibi şu şekilde fırçayı seçiyorum. Boyut ortalama 50-48 o aralar olabilir. Şu şekilde ilk önce farı bir boyayalım. Farları. Diğer tarafa geçiyoruz. Bir dakika. Diğer farımızı da bu şekilde boyadık. O oluşturduğumuz katmanı opaklığını biraz kısıyoruz. Yani fara yansıma olsun diye, belirsin diye. İkinci katmanımızı da oluşturduk. Şimdi sadece farın olduğu yeri yapacağız. Bu sefer biraz daha büyütebiliriz. Sadece farın olduğu yeri şu şekilde arkadaşlar. 1, 2 defa bastık. 1, 2 defa bastık. Gördüğünüz gibi bunları biraz xenon gibi yapmak istiyorsak biraz da üstüne mavilik katabiliriz. Şöyle şu şekilde açık mavi tonlarını alıyorum. Yeni katman oluşturuyorum. Bir kere dokundurdum oraya. Diğer fara geçiyorum. Buraya da bir kere dokundurdum. Buradan kaplama yapsak. Aynen. Kaplama yaptık mı bence gayet hoş durdu. Şöyle biraz daha kısabiliriz maviyi. Üçüncü katmanla biraz kısalım şöyle. Biraz maviyi arttırsak. İlk başta oluşturduğumuzu biraz daha arttıralım. Dediğim gibi onu kendiniz ayarlama yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten sisler yanıyordu. Ben biraz daha kayıt yaparken belirgin olsun diye şöyle bir büyütüyorum. Çok büyük oldu. Şöyle yeter. Fırçamızı küçültüyorum. Şöyle bir kere dokundurdum.
Gördüğünüz gibi bir de buraya dokunduralım şöyle. Bu da bitti. Bu katmanımız sis oldu. Sislerin oldu. Farları yapmak bu şekildeydi. Üstteki hellaları da yapabiliriz. Onları da yapalım istiyorsanız. Küçültüyorum. Boyayacağınız imgeye göre fırçayı ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarladım. Bunu opaklığını biraz düşürüyorum. Belirgin olsun. Bence hoş oldu diye düşünüyorum. Normalde onlar yanarken sarı oluyor. Uzunlar yaktığın zaman beyaz oluyor. Ben öyle biliyorum. Eğer istiyorsanız arkadaşımın isteği üzerine ben tüm lambaları belirgin yapacağım. O yüzden şu şekilde
Are you all my personal dream?
biraz daha büyütelim. Tırdaki bütün lambalara dokunduruyorum. Renklerine göre seçim yapıyorum. Ama yaparken ona göre katman oluşturmayı unutmayın. Mesela sarıları yapıyorsanız sarıların katmanını oluşturun. Karışır yoksa. Bu şekilde 1 2 1 2 1 2. Fırçayı biraz büyütelim. Şunlara yapalım. Bir de buralara yapalım. Yani sonuçta şu anda kayıt yaparken şey yapacağız. Hareketlendirme. Ben zaten bu videonun sonuna koyacağım o demek istediğimi. Daha iyi anlarsınız. İşte bu da bu şekilde yapıyoruz. Seçiyoruz. Bunu da yok. Tam o lambalara göre seçersek daha iyi olacağını düşünüyorum.
You all my personal dream?
Şimdi bu katmanların hepsini CTRL'ye basarak seçtik. Hepsini CTRL'ye basarak seçtik. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bir şey deneyelim. Bu neydi? Farlar. Bu farlar. Bu farlar. Hellalar. Sisler. Tamam. Bunun dördünü bir seçelim. Bunun şöyle bir seçelim. Şu hellaları da farlara bağlayalım. Öyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Şu beşincide ne varmış? Sisler varmış. Bunları da bağladım. Şöyle yaptık mı? Oluyor. Sarılara bakalım. Bu şekilde oldu. Bunlar far, sis adlandıralım. Bu Lambalar. Lambalar. Adlandırdık. Bu şekilde. Ekran kayıt programını açıyoruz. Şu anda benim programım açık olduğu için ben çekim yapıp ondan sonra kırpım işlemine geçeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Şöyle. O zaman şimdi başlayalım. Böyle bir dakika. Bu şekilde ayarlıyorum tam ekranı. Siz şey programıyla ayarlayabilirsiniz sonra, video düzenleme programıyla. Şunu da unutmayalım arkadaşlar. Bir dakika, burası kırılmıştı bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde. Şu şekilde hemen orayı bir onaralım. Daha şık dursun. Tamam, bu şekilde ayarladık. Şimdi videomuza hemen geçiyoruz. Bunu bununla bağlayalım. Şöyle yapalım. Şu katmanı aşağı alalım. Şimdi başlıyorum. İlk önce far, sis.